Merhaba.
Merhaba.
İsim?
Sefa.
Kadın erkek eşit mi?
Eşit. Nasıl değil ya? Eşit. Eşit abi.
Önceliği tanıyalım mı? Eşit mi değil mi?
Önceliği tanırsam eşit oluyor zaten.
<laughs>
<laughs> Eşit abi.
Eşit.
Eşit.
Neden eşit?
Neden eşit? Ee, her konuda ben yolda yürürken bak burada geçen patlama olmuş.
Evet.
Arkadaş diyor ki ben çok korkuyorum diyor. <laughs> Oradan fotoğrafımı çekiyor. <laughs> Tek başıma yürümekten korkuyorum diyor.
Evet.
Yani eşit olması gerekiyor. O arkadaşımızın da, yani kız arkadaşım oluyor benim.
Evet.
Yolda yürümekten korkmaması gerekiyor. Yani ben tek başıma yürüyebiliyorsam onun da yürüyebil olması, yürüyor olması gerekiyor.
Eşit değil işte. Diyorsun eşit değil.
Hayır eşit. Hayır şu an değil ama ben eşit olmasını istiyorum yani. Onu savunuyorum.
Ama değil işte, onu soruyor.
Ama işte konumuz eşit mi değil mi?
Değil. O zaman.
Değil.
E değil de aynı şey işte yani değil.
O zaman değil, tamam.
Peki neden değil?
Ama benim
Değil abi, ne, ne zaman gördün eşit oldu?
tamam neden değil diyor işte.
Şimdi e, gündemde şu an gözükmüyor. Kısa vade altı aylık dönemde gözükmüyor ama e, ara sıra çıkıyorlar. Aktivistler var. Eşitiz, eşitiz, eşitiz diyorlar.
Değil değil, hiç alakası yok. Düşüncelerimiz bile farklı.
Yani
Şey değil. <laughs>
aktivistlere katılmıyoruz diyorsunuz. Ben burada mesela bugün dört beş tane arkadaş kameraya çıkmak istemedi. Eşit dedi, çekti gitti.
Yalan.
Değil abi. Tamam ben özür diliyorum. <laughs> Ben yanlış anlamışım soruyu ama sen şu an çok yanlış insanlarla röportaj yaptın. Çok yanlış bir konuyu sordun. <laughs> Çünkü hazırlıksızız.
Önemli değil. Önemli olan güzel zaman geçirmek, e, fikirlerimizi beyan etmek. Peki.